Hadi ip atlıyoruz bugün.
Arda ben hastalandım ha. Üşüttüm. Sakatım, bacağım döndü okulda.
Geçmiş olsun.
Bir, iki, üç. Arda ben bu ev değilim bu arada.
Ay ay.
Beş kere attı soruyu, beş kere Yasin abi soru yine.
Hayır ben de ben de.
Hayır.
Evet.
Beş kere diyor.
Beş kere bir şey olmaz hadi. İkinci hakkın. Yavaş çevir. O topu burada oynama. Ha orada oyna. Bir. Bir.
İki, üç.
Yavaş salla aynen. Git biraz geri. Azıcık geri git.
Ay.
Yavaş yap. Bak ipi çok geriyorsun. Hı.
İki.
Aynen böyle.
Bir ama benim olsun lan bunu neden?
İpi yere değsin Yasin.
Senin olsun.
Bir, iki, üç.
En iyisi ben tek başıma yapayım ben. Gel şuraya gel. Gel.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Gel şuraya.
Arda abi elimi kesiyordu.
Gel şuraya bağlayın hadi. Deniz bazen tek çevir diyor ya, haklı çıkıyor ha. Gerçekten bazen haklısın yani.
Ben futbol oynayacağım.
Oyna, biz Deniz'de ip atlayacağız.
Ben de geleceğim. Benim sıram geldi mi söylüyor.
Ama biz iyi patlıyor.
Gel bakayım.
Ama
Ya bir atma hiç topu.
O da telefon vereceğim. Babam arayabilir miyim?
Şu bitsin evet.
Biraz.
Ya bir çekilin de bir halledelim.
Adam hadi.
Tamam vereceğim. Olacak senin telefondan oldu.
Kırıldı.
Nasıl kırıldı ya?
Bayağı.
Ee, telefon mu alacaksın?
Yo, çaldılar telefonu.
Yapma, nasıl oldu?
Bayağı okulda.
Okulda. Geçmiş olsun. Şunu da atla Olcay abine bir telefonu vereyim bakalım. Telefonu çalmışlar. Geçmiş olsun diyeyim ben.
da.
Telefonu çalmışlar Olcay abinin.
Ben de atlayacağım. Ben de.
Aa.
Al o.